Saygıdeğer Bünyanlı hemşehrilerim, hepinize merhaba diyorum. Görmüş olduğunuz bu alan daha önce mezbelelikti ve bu hale getirdik. Sadece sizin kullanımına sunmak, kullanımınıza sunmak ve geleceğimizin teminatı olan çocuklarımızın psikososyal motor becerilerini geliştirmek adına bu ve bunun gibi birçok tesisi memleketimize kazandırdık. İnşallah bundan sonra vereceğiniz yetkiyle birlikte bunun gibi birçok tesisi daha kazandıracağız.